Heh, başlatıldı.
Nokta bir sanal kamera ka, yayını durdur. Sana.
Herkese merhabalar
Stüdyo ayar.
Evet, şimdi bir daha deniyoruz.
arkadaşlar. Umarız bu sefer hiçbir aksaklık çıkmadan şu e, yayın denilen e, şeyi yapabileceğiz.
Ayarlar. Sana. Kaydı baş. Yayını durdur.
Evet, bu arada benim bilgisayarın sesi garip geliyor arkadaşlar. Muhtemelen benim kulaklığım ya da mikrofonumla alakalıdır. Mikrofon garip alıyor olabilir sesi kullandığım. Çünkü o da benim sesimi, bilgisayarın sesini alıyor.
Kaydı baş. Yayını durdur.
Ama Windows on birin videosunda öyle gelmiyordu galiba.
Kaydı baş.
Evet, bana e, canlı yayın bildirimi de geldi.
Endless Runner iki bir nokta yedi sürümü canlı yayını.
Ne?
Yayını dur.
Gene donuyor diyecek şimdi. Bak.
Neden yayınları bu kadar e, yavaş açıyor?
Kaydı baş. Yayını dur. Kay. Sa.
Şu an bilgisayar çok kasmıyor.
Stüdyo ayarla. Çık. Ayar. Stüdyo. Sa. Kaydı başlat onay kutusu işaretli değil.
Benim sesim niye bu kadar uzaktan geliyor?
İşte başka bir mikrofon kullanıyor bu ya. Kulaklığınkini kullanmıyor. Kalitesi de değişik. Ses de, bilgisayar sesi böyle gelmiyordu ki Windows on bir videosunda. Donuyor mu?
Şu anlık bir donma gözükmüyor.
Yayını durdur. Kaydı baş.
Geriden mi geliyor?
Stüdyo.
Yoksa iyi mi?
Aynen.
Geriden mi geliyor?
Aynen.
Nereden?